Ben çok özledim senin sesini.
Çok mu?
Ha, şöyle söylesen güzel sesinle böyle tatlı tatlı.
İyi madem.
Dur! Daha romantik bir yere geçecek mi?
Ula!
Düz romantik.
Bir taş attım denize, dalgalandı suları. Bir taş attım denize, dalgalandı suları. Aldın kimlere verdin, gözümden uykuları, gözümden uykuları. Yaş benim, keder benim, kim ağlasın yerime? Yaş benim, keder benim, kim ağlasın yerime? Bir daha görünür mü gözlerin gözlerime, gözlerin gözlerime? Bir daha görünür mü gözlerin gözlerime, gözlerin gözlerime? Karşıda kayalıklar, yanına liman olmaz. Sarılma rüzgarına, denizde iman olmaz, denizde iman olmaz. Yaş benim, keder benim, kim ağlasın yerime? Yaş benim, keder benim, kim ağlasın yerime? Yaş benim, keder benim, kim ağlasın yerime? Bir daha görünür mü gözlerin gözlerime, gözlerin gözlerime? Bir daha görünür mü gözlerin gözlerime, gözlerin gözlerime?
Hay ağzına sağlık be. Özlemişim.
Ne var şu ateşin içinde bir söylesen? Neyi kurtarıyorsun acaba, neyi yakıyorsun içinde?
Sen neyi merak ediyorsun?
Bana nasıl aşık olduğunu, nasıl bu kadar böyle yanıp tutuştuğunu.
Vallahi ben de çok bilmiyorum yani. Biz seninle kavga ediyorduk, didişiyorduk. Baktım bir anda aşık olmuş.
Çok romantiksin.
Ya öyle ama. Yani o koskoca sağanakları başlatan ilk damla yağmurun düştüğü yeri görebilir misin? Göremezsin. Benimki de o hesap. Ne oluyor dememe kalmadan sağanağına tutuldum.
Yıldız sağanağına tutuldum diyorsun yani.
Vallahi tutuldum. Maviş maviş gözler, kırmızı kafalar derken bir baktım kapıldım sürükleniyorum.
Vicdan yapmadın yani.
Vallahi bu kadar güzel olmanız sizin vicdansızlığınız. Benim bir suçum yok.
Dalga geçme, ciddi soruyorum. Vicdan azabından aşık olmadın bana değil mi?
Ya ben sana niye vicdan azabından aşık olayım Yıldız? Biz seninle bir şey yaşamadık ki.
He, ben Yüzüklerin Efendisi'ndeki Gollum muyum ki? Kendi kendime parmağıma yüzüğü taktım.
Gollum ne alaka ya? Bir dakika ya. Sen azıcık kilo versen bu gözlerle baya baya Gollumsun ha. Efendimiz, kıymetlimiz.
Ben de kıymetli yüzümü Mordor Dağı'na olmasa da Karadeniz'in hırçın dalgalarına fırlattım.
Ha. Sonra da kuzeyden gelen dip dalgası aldı çıkardı değil mi?
Onu da vicdan azabından çıkarmadın değil mi?
Allah Allah, sen de bir şeye taktın mı takıyorsun. Ne vicdan azabıymış ya. Ama anladım ben. Bu malum kadının saldığı zehirler değil mi?
Malum kadın mı? Çocuklarının anasının adını ağzına almaya mı korkuyorsun Kuzey?
Ne korkacağım be? Ben sadece adını anıp evrene kötü enerji göndermek istemedim.
Sen mesaj yollasan da yollamasan da Şule geri döndü.
Şule dönmedi. Dönmek istedi, ben kabul etmedim. Çünkü sana çok aşığım. Bunu daha nasıl anlatabilirim bilmiyorum Yıldız.
Sen ne dersen de. Sonuçta döndü. Ha bu gerçeği değiştiremezsin. Şule gezmeye gelmedi buraya Kuzey. Senin için geldi.
İyi geldiyse geldi, ne yapayım şimdi? Şule de Şule, Şule aşağı, Şule yukarı. Ne Şuleymiş ya?
Nereye ola? Böyle hemen zora gelince kaçacak mısın?
Çay koyacağım, say.
İyi. Bağ da getir. Demli olsun.
Emredersin sahip.
Çaylar.
Sağ ol, çay verenlerin çok olsun. Damatlık çaylarını da içeriz inşallah. Bak şimdi, seninle sakin sakin konuşacağım, tamam mı? Ben diyorum ki, kaç yıllık karından ayrıldın dile kolay, 20 yıl.
Allah Allah. 20 yılı şimdi de Şule'ye mi zimmetledin?
Benim ayrılığımla senin evliliğin aynı yaşta Kuzey, hatırlatırım. Neyse, konumuz bu değil. Benim diyeceğim başka. Dile kolay, o kadar zaman sonra ayrıldınız. Aha belki boşluğa düşmüş olabilir misin acaba? O boşluktan dolayı da bana aşık olduğunu sanabilir misin acaba?
Allah Allah. Ne alakası var ya? Yıldız, ben ergen miyim? Çocuk muyum? Kime ne hissettiğimi anlayabilecek yaşta ve deneyimdeyim.
Ula deneyimle ne alakası var? Sonuçta ben seni 20 yıldır burada bekleyen güvenli bir limanım. Aha belki huzura ihtiyacım vardı. O huzuru da ben de bulduğun için bana aşık olduğunu sanıyorsun.
Vallahi benim sende bulamadığım tek şey huzur. Huzur arasam sana aşık olmam zaten.
Ne? Ula o zaman beni niye kaçırdın? Şuna bak. Hem beni kaçırıyor hem de huzurumu bozuyorsun diyor. Düş yakamdan o zaman, düş.
Huzurumu bozuyorsun demiyorum dünya gözlüm. Niye yanlış anlıyorsun? Ben diyorum ki hür irademle bile isteye sana aşık oldum diyorum ya. Düz aşık oldum, düz.
Düz aşık mı?
Evet, dümdüz. Doğrudan aşığım ben sana. Lütfen şu Şule'nin zehrinin damarlarımızda gezmesine izin verme ya. Şunun istediğini yapma ya.
İyi madem. O zaman de bakalım bağa. Şule senden ayrılmasaydı yine buraya döner miydin?
Yani bu sorunun hiçbir anlamı yok Yıldız.
Ben cevabımı aldım. Ben aldım cevabımı. Demek ki bana aşık olmanı Şule'ye borçluyuz. Şule'nin seni terk etmesine, yoksa hala onunla evli kalacaktın.
Ya o ilişki bitecekti zaten. O gitmese ben bitirecektim.
O zaman niye bitirmedin? 3 yıldır niye ayrılmıyorsun?
Yeter Yıldız ya. Ben kendime mahkeme kurulsun diye kaçırmadım seni. Burada soruları ben sorarım.
Hayır efendim, ben soracağım soruları. Beni kaçırdıysan vereceksin cevabı. Mahkemen daha bitmedi, otur.
Ya ben hiç böyle hayal etmemiştim be. Sen seni kaçıran sevdiğine böyle mi yapıyorsun?
Hiç boşuna şirinlik etme. Vereceksin cevabı, o kadar.
Peki hakim bey. Hakim ağam.
Soğuk mu oldu? Ateş de azaldı.
Üşüdün mü? Üşüdüysen yaksın bir tur daha erkeğin.
Yok ula. Haydi gitmeyeceğiz mi? Geç oldu bak.
Yıldız'cığım sen durumun ciddiyetinin farkında değilsin galiba. Ben seni kaçırdım.
Git ula, böyle kaçırmak mı olur? Ben kendim kaçtım.
Tamam. Her iki durumda da evden kaçmış bir kadınsın. Hiçbir yere gidemezsin.
İyi o zaman, hadi yatalım. Uykum geldi benim.
Yatalım mı? Yatalım.
Höst ula, höst. Ben içeride yatacağım, sen ha burada. Ya da istersen ha git teknede yat. Orası daha konforlu olur.
Ya sen ciddi misin? Üşürüm ben.
Bahane, beni kaçırırken düşünecektin.
Yıldız, ben senin zamanında kedi gibi titrettiğin miçon değilim artık. Ben de geleceğim.
İyi ula, o zaman ben gidiyorum.
Ya gece gece iş çıkarma başımıza. Nereye gidiyorsun? Tamam hadi git yat ya.
Gidiyorum ben.
E git.
Haydi, iyi geceler.
Sabah buz kalıbı gibi görürsün beni burada. Ak gezen gibi sakalım donacak benim.
Höst ula. Hayırdır?
Sensörlü müsün be mübarek?
Haydi uza.
Uzamayayım. Azıcık burada durayım ya. Ya senin üşümemeni sağlamaya çalışıyorum. Sonuçta bir gecelik de olsa tutsağımsın.
Bir gecelik mi? Ula ben senin 20 yıldır tutsağınım.
Bu 20 yıl gibi güzide sıfatlarımızı böyle güzel cümlelerin içinde kullanalım. Bir daha söyle.
20 yıldır tutsağınım.
Ben de senin tutsağınım Yıldız. İste bir ömür tutsağın olayım ben senin.
Haydi, ha bunları sonra konuşuruz.
Allah Allah, bir adam gelmiş gecenin bir yarısı sana tutsağınım diyor. Sen de onu kışkışlıyor mu Yıldız?
Ben de bundan kurtulmak için çok dua ettim ama bir faydası olmadı.
Kurtulma Yıldız. Aşkımdan da benden de kurtulma. 20 yılın hiç mi hatırı yok be?
Bak, o güzide sıfatımızı sen de kullandın.
He ya, ne 20 yılmış arkadaş. Yalnız ayıktırayım, 20,5 yıl oldu. Aşkımız büyüyor sevgilim.
Onun 20 yılı benim. Aa, buçuğu senin.
Aman bir şey yapmadık 20 yılına. Al senin olsun.
İyi, haydi git.
Ben burada bu şekil yatarım.
İyi, ben yatıyorum.
Ben de yatıyorum.
Oh, yatakta ne rahatmış.
Duvarda ne rahatmış.
Uyudun mu?
Evet.
Ben uyumadım da. Rüyada gördün mü bari?
Rüya değil. Garga burun bir karabasan göreyim.
Aferin aferin. Rüyanda bile kurtulamayacağım benden.
Sen ne dikilip duruyorsun benim başımda zebani gibi?
Ne oldu? Korktun mu?
Ne korkacağım ula senden? Sen bana ne yapabilirsin ki?
Belki sen uyurken o güzel saçların dolaşır parmaklarımın arasında.
Çek elini.
Belki gül cemaline dokunurum. Al yanaklarına dokunurum. Bal dudaklarına dokunurum.
Çek ula elini dedim.
Ya bir tane öpsem ne olurdu ki dudaktan, bir küçük yanaktan?
Olmaz. Olmaz.
Alnından öpeyim. Herkesin gönlü olsun. Sonuçta öpmüşlüğüm var.
Olmaz. Evlenmeden olmaz.
Nasıl evlenmeden olmaz ya? Ben nişanlanınca da mı öpmeyeceğim?
Öpemeyeceksin. İşine gelirse. Türkan Şoray kurallarım var benim.
Yazık. 20 yıldır beklediğin adam bir kere yanağından öpmek istemiş, öptürmüyorsun. Yazık.
Öpmüyor mu la?
Öpseydin.
Çık dışarı.
Bir küçük.
Hayrola çık.
Tamam sahip.
Kapıyı kapat.
Öpseydin be.
Öpme.
Öpeyim mi?
Hayır.
Uyudun mu?
Evet.
Ben uyumadım da. Gel gel. Gel bakalım gel. Gel. Dur ben alacağım. Dur sakin ol. Öyle bir şey yok. Gel. Heh, gel. Gel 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 gel. Evet. Kaçırma organizasyonumuzu nasıl buldunuz Yıldız Hanım? Eh mi? Ya 24 saattir, tam 24 saattir hizmet ediyorum ben sana. Aşçın oldum, uşağın oldum. Daha ne olayım Yıldız ya?
20 senedir ilk defa bir 24 saat hizmet etmişsin. Onu mu laf ediyorsun?
Sen izin ver, ben sana bir ömür hizmet ederim ben. Baba baba nasıl gülüyor? Senin de hoşuna gitti. En yakın zamanda tekrarlıyoruz o zaman bunu.
Bak sen, sanki buluşma teklif ediyor.
Ya ben başka türlü buluşamıyorum ki seninle. İlla anlayacağın dilde konuşmam lazım.
Sen dünden beri kendine bile yabancı dilde konuşuyorsun ya.
Ha, etkileneceğini biliyordum. Sen iste, ben seni hep kaçırırım. Gün aşırı kaçırırım ben seni. Allah!
Allah muhabbetinizi arttırsın ya. Nereden böyle?
Abi küçük bir sefere çıktık da öyle bakındık geldik.
Küçük bir sefere çıktınız ha. Çok güzel. Takıldı mı böyle balık malık bir şeyler oltaya?
Tabii tabii, bütün yol kırmızı bir balık kovala kovala, o da kıvrıl kıvrıl yüzüyor. Tutamadık.
Tutmuşsundur sen, tutmuşsundur ya.
Kimi kandırıyorsunuz lan siz ha? Yıldız dünden beri yoksun ortalıkta.
Küçük bir sefere çıktık dedim ya abi.
Cep telefonda seninle sefere çıkmadı herhalde yani. Niye kapalı telefonun?
Şarjım bitti.
E bu öküzden arayaydın bu kuzey haininde. Onun telefonu yok mu?
Kaç yaşında kadınım. Sana hesap mı vereceğim abi?
Vereceğim tabii abinin ben senin. Kuzey haini sen de hesap vereceğim bana. Beni buralarda bırakıp bırakıp Yıldız'la balığa çıkmanın hesabını vereceğim bana.
Ha sen beni mi kıskandın? Ya kardeşim benim, senle de çıkarız, ayıp ediyorsun ya.
Oğlum sen çok ihmal ediyorsun beni yani. Vallahi bak çok ihmal ediyorsun yani. Hiç gülme. Ulan bu kız seni 20 yıl bekledi, ben beklemedim mi sanıyorsun? Şu kız senin üzerine gül koklamadı da ben acaba kokladım mı? Ben senden sonra kimseyle olmadım. Dost olarak olmadım, dostum olmadı senin gibi. O kızın ilk aşkıydın, benim de ilk dostumdun lan hain.
<laughs> Allah ne desen haklısın Sefer.
Sus ya sus. Vallahi sus konuşma yani. Çok kırdın kalbimi, paramparça ettin kalbimi yani. Sen de kiki deme kız. Seni evden kovdum, sahildeki evde yaşayacağım bundan sonra.
Allah Allah, o niyeymiş?
Ben bilmiyorum. Babam dedi ki gitsin dedi. Vahşi hayatına, yabani hayatına devam etsin o Yıldız dedi.
Ben biliyorum onun kimin dediğini ama neyse. İyi. Yayladaki gibi ikide bir gelmeyin ama kapıma. Ben de az biraz kafamı dinlerim.
Oldu bağış üstüne.
Şş, sahildeki ev nerede lan?
Sahilde.
Hangi sahilde?
Evin olduğu sahilde. Oldu ya, ağzından laf alacaksın değil mi? Küsüm oğlum ben sana, küs.
Bu ne ya? Hı. Mı? Puf mu? Pah mı?
Evet, Kuzey Mollaoğlu. Yeni home ofisin burası. Bak bakalım beğenecek misin?
Ya Sadullah, yol boyunca öve öve bitiremediğin yer burası mı?
Ne o? Beğenmedin mi?
Yani ne bileyim abi, dümdüz ev. Yani hatta biraz küçük.
Allah Allah. Yayladaki ev de küçüktü ama hiç şikayet etmiyordun.
Ha, ona laf yok. Orada bir manzara vardı. Bakınca insanın içi titrerdi.
Bak sen. Bence hemen bu kadar peşin hükümlü olma. Gel bakalım bir de buranın manzarasını gör.
Bakalım bakalım.
Nasıl?
Güzel. Canım Karadeniz, yeşillik, deniz. Senin için farklı olabilir de biz Karadeniz çocuğuyuz. Alıştığımız şey.
Hı. O zaman sen şimdi buna da alışıksındır.
İşte onsuz yapamıyorum.
Manzarayı sevdin yani.
Hastası oldum.
Evi de sevdin yani. Bir sorun yok.
Ev muhteşem. Yani yeri güzel, konumu güzel. Manzarası.
İyi. Güzel. O zaman çocukken ilhamını nereden aldıysan yine öyle yap ve Kuzey Yıldızı'nı bir an önce bitir. Ortak.
Sadullah,
Hı.
Allah aşkına söyle sen kimsin ya?
Şimdilik sadece parasının peşinde olan biri. Şimdilik.